1. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efe yanımda Agario Metin 2 4CS oynayacağız. Artık nasıl deniliyorsa. Geçen bir tane böyle bir video atmıştım. Onda da böyleydi ama ben kendi yüzümü ve sesimi getirmemiştim. Öyle güzel olur diye tahmin. Şimdi yanımda Skype'tan sınıf arkadaşım Efe var. Efe merhaba.
Merhaba Güven.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Sen oyunda? Oyunda mısın?
Evet, sen?
Ben de geldim şimdi. Felmix. Felmix diye bir adam var. Oo. La adam yiyecek. Ha, yedi. Slash. Yedi. Birisiyle team olacağım. Team of the team. Oo! Oo!
Ne oldu?
Lan! Oo! Oo! Bak kaçıncıyım.
Adın ne? Aa, Hacı Güven, vay.
Oo, dördüncü ol. Adam.
Adam tam timine verirken atladı.
Aa, sen de dokuzuncusun. İşte ben de öyle oldu. Ben de Agario City diye bir adamla teamım. O da kaçıncı? Altıncı mı ne? Birleşirsek üçüncü olabiliriz. Ben bu mikrofonda oynuyor.
İyi, yanlış şey yaptım. Neyse tamam.
Bulursak adamı satarım teamımı.
Hadi be, tamamdır. Güven, birbirimizi bulmamız lazım.
Aynen.
Hemen çok parçayım.
Birinci olursak çok iyi olur. Arada böyle şey değişiyor ya, hani böyle yazılar.
Kendime team yaptım. Allah'ım beni yiyecek. Neyse.
Lan lan çok bölünme ya. Ben böyle mallık görmedim. Adam var ya 35 tane parçaya bölünüyor. Sonra adam yiyince de gel. Ha, sorun çözüldü.
Güven sakin ol.
Ha, adamı böldü şimdi. Timim de gidecek. Arkadaşlar tim ne olduğunu bilmeyenler de. Oo, yedim lan adamı.
Abi öldüm ya. Yok, büyüdüm baya.
Ben de birinci.
Birincisin.
O birinci oldum.
Agario City senin teamin değil miydi?
Evet. Hala teamim. Lan lan yiyeceğim lan. Skype'da da birisi çevrim içi olmuş.
Abi.
Lan lan böleceğim. Birinci oldum lan 2 dakikada. 2 dakikada nasıl birinci oldum <laughs> falan diyormuşum.
Abi beni patlat.
Ya yenildim oğlum, yanıma gelmen lazım.
Ben de öldüm.
Yo ben ölmedim ki, ben patladım. Patlamadım daha doğrusu. TM'um benim bana bölündü.
Helal sana.
Yanıma gelmen lazım yani.
Neredesin?
Sağ üst köşede. Ah!
Aa gel.
Gel şuraya. Şu üste gel, üste. Gelebiliyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bayağı bir büyüdük. Ben şu saat
Yukarı geç, yukarı. Ya da boş ver.
versene çocuk.
Lan lan beni patlatacak. Oo adam patladı. Dur sen var ya yukarılara gitmeye çalış.
Aa dur şunu patlatayım.
Hiç bana görünmeden yukarı, bir de onu patlatmaya çalış. Hiç bana görünmeden benim TM'm olma artık bugün konuşamıyorum. Türkçe konuşamıyorum. Ben Türk değilim <laughs> falan diyormuş.
Güven ölüyorum, yardım.
Oğlum kendi
Ya bana versen ben çok güzel şeyler yapacağım da.
yapacağım biliyorum. Şurayı bir
Ver çabuk bana. Aldın mı?
Ha tabi lan.
Güven şuraya bir trik yapalım mı?
Aynen. Dur lan.
Abi.
Slice sen kimsin lan? Filan diyormuşum. Gel gel. Küçüldük bayağı.
Olsun. Daha iyi ya küçükten başlamak.
Gel.
Beslesene oğlum hadi ya biraz.
Gel ön tarafa gelmen lazım. Ya da bu tarafa gidelim.
Ver bana. Hadi. Şimdi Slash'a nasıl vuracağım bak izle.
Slash'a. Slash'ı yeme. Bak bak bak.
Ne?
Bak bak bak.
Kanka versene ha.
Bak bak. Seni yemeye çalışıyordu. Oğlum öyle şeyler biraz sıkıntılı. Oğlum beni yem... Bak verme verme. Verme bence verme hiç. Bak ölürsem var ya çok gıcık olurum ha. Böyle deli gibi.
Boşlukla.
Ya!
Ya sana boşlukla kaç oradan dedim ya.
Kaçarsa adam bana space açık.
Neyse buluruz birbirimizi.
Sağ üst köşe. Aa buldum lan.
Aha.
Hemen <laughs> buldum yanında.
Şu dikeni al, dikeni al, dikeni al. Hadi şu Slash'a bir koyayım ya.
Oğlum öyle deme, adamın kanalı var.
Lan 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 team.
Sor. Vur. Ay vurma.
Güven ne yapıyorsun?
Sakın vurma. Orada dikeni al. Diken.
Patlatayım onu.
Aha patlattın adamsın. Sen biraz böyle ki görünme biraz.
Öldüm.
<laughs> Niye öldün? Aa yanında.
Öldüm.
Şansa bak lan kaç.
Ver bana. Kanki bana verirsen ben onları alırım.
Ah tamam.
Ver hepsini. Ver.
Adama
Helalsin ya. Helal. Bekle şunlara bir pop speed yapayım.
dur daha yanma.
Ama ölürsek bir şey olmaz değil mi?
Şimdi
Aa.
ya puanlarımız gider. Bir şey olmaz yok. Puan gider. Bak arkada böyle Arapça yazılan bir yazı var. Arapça bir adam var.
Güven sen din ödevini yaptın mı?
<laughs> Oğlum videoda bu söylenilmez. Din ödevi.
Dört yaptım.
Neydi ki? Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Biz aynı sınıftayız. Onun için diyor yani.
Evet arkadaşlar, onun için şey oldu.
Soruyor. Arkadaş. Arkadaşım. Arkadaş nasılsın?
Abi
Lan lan bak yenileceğim bak. Aa bak adam aa duble speed aa. <laughs> Yedin lan adamı. Şöyle. Öl ya. BZ'ler gelmiş. BZ diye bir klan.
birinciyim şu an.
Yemin et. Değilsin lan birinci. BZ bilmem ne var.
Kobra. Oo, abi. Abi öldüm ya.
Yanındaydım. Öldün mü?
Öleceğim, öleceğim. Aha parçalandım.
Kim?
Adam.
Yanına gitmeyi mi düştü?
Aha bana veriyor. Tim olmaya çalışıyor. Hop ve kocaman. Aha Slash küçücük kalmış, yedim.
Hayır. Yemin et.
Vallahi. Abi adam beni yedi.
Ha bir de arkadaşlar, Efe'nin sesi biraz az geliyorsa kusura bakmayın. Biz de o sorunu çözmeye bakıyoruz da. Yanındayım.
Hani bu morla mı timsin?
Ha.
Biraz kastı.
O biraz kasıyor.
Şu maviyle tim
Boş ver.
ol.
Tim olma.
Bak onu. Güven şu dikenin yanına bir geç lan.
Ya hayır oğlum.
Oğlum deneyeceğim ya.
Ya hayır.
Güven bak sırf. Güven hadi ya.
Vallahi.
Tamam yapmayacağım.
Başka bir zaman yaparız.
Ya sallayacağım onu Güven vallahi.
Vallahi başka zaman yaparız.
Lan git. Ya Güven hadi ya. Aa bak Slash.
<laughs> Küçücük.
Hadi Güven ya.
Hayır sonra sonra. Şimdi değil vallahi bak video başka vallahi bak.
Ya gel bir şey olmaz. Gel
Hayır oğlum hayır. Video başka bir video oğlum.
bak. Ya Güven hadi ya.
Şunu patlatayım. Ya oğlum yapamıyorsun.
Oğlum yapamadım tabii ki. Güven hadi lan.
Sen sonra sonra. Ver şu adamı öldüreyim ya.
Adamı badı.
Atla. Güven sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bunu. <laughs> Şu şeyi yeriz ha istesek. Ne derler? Agario City.
Aha. İstesek yeriz.
Vallahi yeriz ha.
Aha
Taktiğimiz güzel olsa yeriz.
He?
Taktiğimiz güzel olsa yeriz.
Taktiğimiz var oğlum. Ben şuraya doğru bir trick split atalım mı?
Tamam.
3, 2, Lan adam geldi ya.
2 1. <laughs> Korktun değil mi? Bence ver. Bunu.
Lan kaç yukarı kaç.
Sen yukarıda ol.
Aa öleceğim. Heh.
Al şu adamı ya. Boş boş konuş.
Lan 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 lan.
Tamam sen git, ben sana vermeyeceğim zaten. O adam senin yanına gidiyor. Mala bak. Şey yapmaya çalış yani böyle.
Ya Güven biraz boşluklu oyna ya. Bir oyun öğretemedim sana.
<laughs> Efe'den öğretmenlik. Oo! Pop split.
Oo. <laughs> Çık oradan çık.
Ver biraz. Ver biraz.
Çıksana.
Çıktım. Uçuyor. Adam bana verdi bu.
Güven onları hadi be.
Hayır. Oo.
Ya Güven ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim. Şey yapayım.
Güven ya.
Zamansız attım. Dedim şimdi adamı alırım dedim. Sen atla dedin ya. Adamı alırım dedim. Sonra adam birleşmiş. TM varmış, görmedim.
Sonra pro skin. BZ fan.
<laughs> O ne lan?
Bızofan.
Bize
Bızofan. Lan vereceğim mi polis mi çağırayım?
<laughs>
Peki ben pop speed yapayım.
Bizde pop split ustası derler.
Neyse yapamadım. Sıkıntı yok.
Ne?
Sıkıntı var. Sıkıntı var.
Kaç videodur söyleyeceğim söylemiyorum arkadaşlar. Benim bir sorunum var. Siz de belki diyorsunuzdur. Bu videolar niye 15 dakika, 15 dakika ya da 15 dakikadan küçük? Niye arkadaşlar derseniz ben hani Camtasia Studio kullanıyorum. Camtasia Studio kullandığım için videoyu nasıl açacağımı bilmiyordum. Diyordu işte, başka bir şey diyordu. Ben de bilmiyordum, Camtasia'dan atıyordum. Öyle de kötü oluyordu ya. Şey sorunu vardı 15 dakika.
Güven fena büyüyüm şu an.
İşte yemin et.
Yedinciyim.
Değilsin lan biri. He işte arkadaşlar ben de öğrendim işte onun şeyini. Şimdi artık size 15 dakika ve 15 dakikadan daha uzun videolar atacağım.
Ya.
Slash mı lan bu?
Ne bileyim oğlum.
Yok yok, yanımdaki et ya. Öldü yanımda, öldü yanımda doğdu.
Uf, Pop Split'e gel.
Bir de arkadaşlar Pop Split'i bilmeyenler olursa böyle nasıl diyeyim?
Bana danışabilirler.
<laughs> Nasıl böyle yani şey atılıyor ya. Space hani parçalanıyor. Onu aynı anda 4 kere basınca Pop Split diyorlar.
Ama bazen olmuyor yani, onun bir taktiği var.
Ben vallahi taktik maktik dinlemem. Ben yapabiliyor musun? Yapabiliyorum.
Oo. Çok fena oldu ya. Öleceğim. Öleceğim.
Ağzıma bir tane bir şey takıldı ya.
Ya ne yaptın be adamım be?
Aa yanındaydım lan. Ama yediler.
Hani değil. Bizimle değil.
<laughs> Mal mal konuşmuyor.
Arkadaşlar artık Güven'le ben video çekeceğim.
Yani bakacağız.
İnan arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar yakın bir zamanda, yakın bir zaman dedim de 3-4 hafta içinde bir çekiliş yapmayı umut ediyorum.
Evet. Arkadaşlar çekilişe çıkana Güven mikrofonunu hediye edecekmiş.
Eski mikrofonum, şu an kullandığımı.
Evet.
Bence güzel. Yani kötü mikrofon değil.
Evet.
İdare eder. İşte onu vereceğim.
Ama yani çekilişte çıkmanız lazım.
Ya böyle bir şartları var zaten. Ben
Başkası yok yani.
Vereceğim mi polis mi çağırayım?
<laughs> Oğlum boş boş konuşma lan. Öldüm ben de ya. Arena Closer.
Vereceğim mi polis?
Arenadan çık lan deli.
Vereceğim mi polis mi çağırayım?
Ya oğlum çok terle tekrarlama.
Niye ağzına mı takılıyor?
Yok sonra takılır makılır.
<laughs> Her dakika. Vereceğim mi polis mi çağırayım?
Oğlum tamam yeter. Allah kulaklığım çıktı. Oh. Soğuk tarafıyla yaptım. Oo yanındayım. Adamı ye. O engelli.
Yerlere yer yok.
Bak şimdi. Pıço. Ay işte arkadaşlar pop split bu.
Yaptın mı?
Yaptım lan. Al şunu ya Allah'ını seviyorsun. Ama beni yeme.
Kim yer beni yeme.
Dur ver.
Şu Agario City'yi yesem mi diye düşünüyorum.
Yedin.
Yok o değil.
Şu.
Hadi Güven.
Dur. Şu adam var. Şansa balay. Kaçıncısın? Altıncı mı yedinci mi? Oo! İyi pop split.
Mal duble split. Bu da öğrenemedi arkadaş.
Oho ben de bunları attım. Agario City. Lan ben ölecektim.
Henüz zaten gereksiz. <laughs>
<laughs>
Sakın yeme ha. Güven gel bir trick split hadi.
Yiyeyim mi oğlum?
1, 2, 3.
3.
Lan ne yapıyorsun?
Boş ver. <laughs> Atmayı bilmiyorum oğlum. <laughs>
<laughs>
Bir ara bak bak şeyde gene şey oynuyoruz.
Ne işte.
Ne derler? Sen yoktu tabi video dışında. Bunu oynuyorum. Agario Metin 2 oynuyor. Adam ben de bilmiyorum ya Triple Split'i hani böyle şey Teyamula yapmayı bilmiyorum.
Adam
Sonra bak bak.
Ay gel.
Adam bana önden attı, ben atamadım tabi. <laughs> Sonra adamı öldürdüm yanlışlıkla.
Güven arkaya kaç şuraya doğru. Heh, kaç.
Ölmeyeyim lan.
Topuk oğlum biraz ya. Lan nereye gidiyorsun?
Lan. Oğlum dur, adam yiyecek. Ah.
Hiç.
Bir de arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bilgisayardan oynuyor galiba ama laptop'tan oynuyor arkadaşlar. Yiyeyim mi oğlum seni? Aman kim oğlum?
Hadi Güven besle bak adam geliyor.
Yanlış tuşa basıyorum şimdi, R'ye basıyorum.
Güven.
Çok W ile oynuyorsun.
<laughs> Öleceğim mi polis mi çağırayım? Bak benim de ağzıma taktı.
Güven öne destek, öne destek.
Ama ben öleceğim. Öldüm. Kaçıncısın lan, ikincisine?
Yani babanı
Ne benim sayemde.
Güven çabuk gel yoksa.
Ekranı tükürdüm. Ekrana tükürdüm. Gots. Şöyle. Lan kulaklıkta. Efe.
Hı.
Öleceğim mi polis mi çağırayım?
Aa, lan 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 lan.
Lan aynı yerde doğuyorum. Neredesin?
Geleyim.
Geleyim mi? Çileyim mi?
Abi adamları ne ezdim ama. Yazık oldu ya.
<laughs> Adamları özlen. Metin 2 Forces oynayan çocuk. Aa yanındayım. Ama arkanda adam var.
Ha.
Tim olmaya sakın.
Güven oradan kaçmalısın.
Öldüm.
Biri team olmaya çalışıyor. Oldum hadi. İnşallah yemez. Yerse de dayandım. Aa!
İfo, mifo.
Oo!
Lan bu kulaklık
Oo, Güven birinci.
diyor. İkincisi. Videoda birinci oldum bir kere. Aa keşke ekranını çizseydim.
Kaç kere kendiliğinden bölündü.
Lan yanındayım.
Hani?
Bak aşağıdayım küçücük.
İyi bari satmadı.
Sat lan onu.
Niye?
Oğlum ben mi yanındayım?
Ya neredesin?
Bak aşağındayım. Küçücük.
Göremiyorum. Çok büyük.
<laughs> Oo, havada atıyor.
Ah!
Diyor yani biz büyüyoruz.
Amigo!
Yürüyemiyoruz.
Amigo sen mal mısın? Ha işte.
Amingo. Mamingo, Chomingo. Efe.
Oğlum nasıl kasıyor?
Ben de hiç kasmıyor. Efe 10 liralık internet paketi kullanıyor.
Uf. Abi.
İşte.
Amigo Skin Pro var ya.
Ha, yanındayım. İşte şey sen 10 liralık internet paketi kullanıyorsun değil mi?
Aynen.
10 liralık mı?
Galiba.
<laughs> Benimkisi 60 lira. 70 lira mı ne?
Oha. Şaka lan.
<laughs> Efe 10 liralık kullanıyor.
Mal mısın oğlum? O zaman senin Oğlum videoda bunun ne alakası var?
<laughs> Oğlum o kasıyor değil mi? Work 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 gibi
Güven abi şu an var ya nasıl coştuk var ya.
Seni bulmam lazım.
Bence de.
Temin geldim görmedim beni. Temin ama bak. Demin değil.
Uf. Uf uf uf. 67K.
Yemin et.
Vallahi. Amigo. Hey Samantha.
<laughs> Efe ben bir gidip geliyorum, tamam.
Nereye?
Dur videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir zile basıp geliyorum.
Niye gidiyoruz?
Evet geldim arkadaşlar. Şu an yayında mıyız? Evet yayındayız. Sesim. Lan niye böyle sesim? <clears throat> İşte. Efe'nin sesi az gelmiş olabilir arkadaşlar. Geldiyse üzgünüm. Özür dilerim. Ay adamla TM olacaktım. 22 dakika olmuş ha. Neyse oğlum. Ya şimdi bunun kurgusu var.
Yavaştan bir çıkış yapmaya başlayalım.
Aynen.
Bunu.
Sen öldün mü?
Yo.
Kaçıncı? Oho adamı yedim. Let's go guys.
Ben şu an birinciyim oğlum. Adam hala bana diyor öldüm diyor. Ay!
Ha yanındayım. Arkadaşlar videoyu da biraz daha sonlandıracağım çünkü 20 dakika olmuş. 20 nedir ya? 22 hatta. Adamı sat. Sonra büyüyelim.
Gel sattım.
Adam küçücük. Tamam ver. Başla. Double atma.
Adam var oğlum değil mi?
O zaman ortanda yap. Oo. Ben yapmadım ha.
Ne biliyorum.
Otomatik.
Otomatik.
Oh!
Ya ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim arkadaşlar. Ben de böyle ikinci olarak videoyu sonlandıralım. Efe'yi kızdırmış oldum. <laughs> Efe, özür dilerim.
Güven hiç komik bir şey değil.
<laughs> Arkadaşlar, bir videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Efe'yi trolleyerek videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Aa Güven yanındayım.
Allah. Boş ver. <laughs> Hoşçakalın.
Ya versene.